Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlık ve sıhhattesinizdir. Yine bir dolar T L, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugün on yedi bin iki lira olarak açıklanan iki bin yirmi dört yılı asgari ücret tartışması sürdü. Çeşitli kesimlerden çeşitli açıklamalar geldi. Buna biraz bakacağız. Borsa tarafında tepki alımlarını gördük. Ons altında yatay bir seyir vardı. Gram altın, ons altının yatay seyrine rağmen dolar T L'deki artışta bir miktar yükseldi. Darphane altın sertifikası, özellikle bu konuya biraz daha fazla değineceğiz. yüzde iki nokta yirmi üçlük bir artış gösterdi. Bunların hepsini inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat daha öncesinde kanalıma destek olmak adına videomu beğenir, abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Dünkü videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hem beğenilerinizle hem de yorumlarınızla gerçekten kanalıma olan desteğinizi hissettirdiniz. Her zaman söylediğim gibi sizin beğenileriniz, yorumlarınız bizim videomuzun daha çok izlenmesine ve kanalımızın büyümesine sebep oluyor. Bu yüzden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Evet, asgari ücret on yedi bin iki lira oldu demiştik. Bununla ilgili olarak işte asgari ücretler tarafından bunun yetersiz olduğu, işte yılda bir kere artış olacak olması bu kesimi oldukça endişelendirmiş durumda. Tabii ekonomi tarafına bakarsanız, Merkez Bankası tarafına bakarsanız bunun yeterli olduğunu, hatta özverili bir rakam olduğunu söyleyenler de var. Fakat sonuçta hepimiz biliyoruz ki çarşıya, pazara çıktığımızda fiyatların nasıl arttığını hepimiz görüyoruz. Özellikle ücret artışları başlar başlamaz fiyatlarda, etiketlerde hızlı bir yükseliş görüyoruz. Yine böyle oldu ve bir Ocak'tan itibaren bu daha da hızlanacaktır ve asgari ücretin yavaş yavaş eridiğine hepimiz şahit olacağız. Şimdi önümüzde emekli aylıkları e, belirlenecek, emekli zammı belirlenecek. Bununla da ilgili olarak bir sürü spekülasyon yapılıyor. Emeklilerin beklentisi çok yüksek, biliyorsunuz yedi bin beş yüz lira gibi en düşük emekli maaşı var. Hepimiz biliyoruz ki bunun yeterli olmadığını, emeklinin gerçekten çok zor durumda olduğunu görüyoruz. Umarım emekliye de hak ettiği, geçinebilecek düzeyde bir zam yapılır. Fakat hem emekli maaşlarındaki artışlar, memur, memur emeklileri artışları, hem asgari ücretteki artış ekonomi yönetimini düşündürmüyor da değil. Şimdi bunların böyle olacak olması, ücretlerdeki artışın enflasyona etkisi ve enflasyonu arttıracak olması, artan para arzı, dolar T L kurundaki beklenen yükseliş ve dolar T L kurunun enflasyon geçişkenliği, bunların hepsi bir araya geldiğinde enflasyonla mücadeleyi hem zorlaştıracak hem de hedeften sapmasına neden olabilecek unsurlar. Bu böyle olduğunda da tabii ki asgari ücret ve emekli maaşları ile ilgili önden serzenişte bulunmak gerçekten çok normal.
Belki Mart ayındaki seçimlere kadar bir bahar havası yaşanabilir. İşte hem emekliler hem de asgari ücretliler ya da genel olarak ücretli kesim diyelim bundan çok fazla etkilenmeyecektir. Şurada ne kadar var? İşte Ocak, Şubat, Mart üç ay. üç ay sonra asıl sıkı tedbirler o zaman başlayacak. Şimdi bakıyoruz kur korumalı mevduattan e, çıkışlar yine hızlanmış. Çok fazla olmasa da hızlanmış olduğu görülüyor. Fakat bu bitecek anlamına gelmiyor. E peki kur korumalı mevduat bitmeden dolar T L kurunda bir artış yapılabilir mi? Bunun için söylüyorum, tabii ki yabancı sermayenin e, girmesi açısından önemli. Yabancı sermaye diyor ki ben önce sizin dolar T L kurunu adil seviyesine, adil seviyeye getirmenizi beklerim. Daha sonra ben dolarımı, dövizimi bozdururum ve sizin özellikle ucuzlatılmış olan T L varlıklarınıza girerim diyor. Bunu bekliyor. Şu andaki yabancı sermaye girişleri yani çok e, sınırlı düzeyde, çok fazla dişe dokunur rakamlar değil. Asıl e, yabancı sermayenin gelişini biz seçimden sonra dolar T L kurundaki adil seviyeye geldikten sonra göreceğiz. Tabii hep baskılanan dolar T L kuru bir süre sonra çok sert bir şekilde yükseliş gösterecek. Bu da hem maliyet enflasyonunu tetikleyecek hem de fiyat artışlarını beraberinde getirecek. Sonuç olarak ücretliler için iki bin yirmi dört yılının birinci çeyreği dışında kalan tüm zamanlar, yani son üç çeyrek dokuz ay çok zor geçecek. Ücretliler tarafında durum böyleyken yatırımcı açısından, özellikle küçük yatırımcı diyeyim ve bu koşullarda ben şunu da biliyorum. Bazen yorumlar geliyor videonun altına, biz paramız mı var ki yatırım yapalım, küçük yatırımcı bile olamıyoruz diyorlar. E gerçekten söyleyecek bir şey bulamıyorum. Cevap verilecek bir şey değil. Fakat yine de bu videolarımız ufak da olsa yatırım yapabilecek, yatırım için küçük de olsa bir bütçe ayırmış izleyicilerimiz için önemli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar az da olsa bir katkı sağlıyorsak ne mutlu bize. Şimdi bugün yatırımcılar açısından gerçekten güzel bir gündü. Borsada daha önceleri yedi bin dört yüz desteği şu anda yedi bin dört yüz direnci oldu. Tam oradan bir kapanış gördük. yedi bin üç yüz doksan altı, tam yedi bin dört yüz olmadı ama hemen eşiğinde bir kapanış vardı bugün borsada. yüzde bir nokta seksen yedi bir yükselişle BIST yüz endeksinin kapandığını gördük. Çimento, demir çelik ve enerji hisseleri bugün borsayı sırtlayan sektörlerde, diğer hisse senetlerinde genele yayılan bir yükseliş vardı. Burada da birkaç gündür e, altın S bir darphane altın sertifikasında yükselişler görüyoruz. Şu anda bugün yüzde iki nokta elli altı bir yükselişle yirmi iki lira elli kuruştan kapattı. Aslında borsa yatırımcısına nefes aldırıyor altın S bir sertifikası.
Tabii ki şimdi diyeceksiniz ki yirmi iki lira elli kuruş. Yani normalde gram altının iki bin iki yüz elli T L olması gerekiyor. Ama bakıyoruz işte bu ekranlarda gördüğümüz kur bin dokuz yüz altmış sekiz T L. Şimdi bin dokuz yüz altmış sekiz T L nerede? İşte iki bin iki yüz elli T L olması gerekiyor darphane altın sertifikasına göre. Hatta bakalım serbest piyasada bugün iki bin altı iki bin yedi T L'den gram altınımızı satabiliyorduk. Serbest piyasayla da çok uyumlu değil. Bunun nedeni, işte pek çok soru geliyor bununla alakalı. Bunun nedeni sınırlı sayıda darphane altın sertifikası olması, arzın az olması nedeniyle talebin çok olduğu durumlarda arz ve talebe bağlı olarak biliyorsunuz bu bir kural. Arz az, talep çoksa fiyatlar da yükseliyor. Yani birebir altının piyasa fiyatına bağlı kalmayabiliyor. Bazen de talep düşerse eğer e, darphane altın sertifikasına borsada, bu sefer de piyasanın altına gelen bir darphane altın sertifikası da görebiliriz. Şimdi atıyorum e, borsada alım satım yapıyorsunuz. E, bazen borsadan çıkmanız gerekiyor. Düşeceğini hissediyorsunuz. Fakat düşüşler darphane altın sertifikasına çok fazla yansımadığı için direkt darphane altın sertifikasına geçiyorsunuz. Orada beklemeyi tercih ediyorsunuz. Bir süre sonra satabilirim diye de düşünebilirsiniz. Darphane altın sertifikası yukarı doğru hareket edecek diye düşünüyor da olabilirsiniz. Ve normal piyasada alım satıma rağmen, yani şimdi bu kapalı çarşıda bu alım satım makasları biraz daha düşüktür. Fakat bankalar arası kurda makaslar çok daha yüksek. Fakat borsada darphane altın sertifikasını alıp satarken bunu yaşamayacaksınız. Bu yüzden de insanlar paralarını buraya park ediyorlar. Darphane altın sertifikasının da en büyük avantajlarından biri bu. Hem al-sat yapmak isteyenler, günlük, haftalık al-sat yapmak isteyenler için de uygun bir enstrüman. Bunu da böyle açıkladıktan sonra e, biraz hem e, borsa tarafını anlattık. İşte asgari ücretten bahsettik. Darphane altın sertifikası derken altın tarafında çok fazla söyleyecek bir şey yok. Ama yine de ons altında yatay bir seyir vardı bugün. E, iki bin altmışların üzerine artık ons altın yerleşti. Bundan sonra artık ilk durak olarak iki bin yüz iki bin yüz elli bandına yerleşmesini bekliyoruz ons altının. Bu önümüzdeki bir iki gün içinde olmasa da e, iki bin yirmi dördün Ocak ayının e, ilk e, anlarından itibaren her an görebileceğimiz bir seviye ons altın için. Buna bağlı olarak gram altında da yükselişleri bugün yine gördük. yüzde sıfır nokta altmış bir yükseliş vardı gram altında. Şu anda da bin dokuz yüz altmış sekiz lira. Burada da beklentimiz iki binin üzerine çıkması. Yani bu gördüğümüz, bu söylediğimiz kur zaten e, ekran kuru, bankalar arası kur olduğu için burada iki bin T L'nin üzerine çıkması bizim beklediğimiz hedeflere gelmiş oluyor bankalar arasında kurda olsa dahi. Fakat az önce söyledim, serbest piyasada gram altın zaten iki bin T L'nin üzerine birkaç gündür çıktı. Bugün de iki bin altı iki bin yedi T L seviyesinden gram altınınızı bozdurabiliyordunuz kapalı çarşıda. Yıl sonuna kadar da şu Önümüzdeki haftanın son gününde de bir miktar daha yükselmesini ve yükselişle yılı kapamasını bekliyoruz. Ve altın yatırımcısı için yine tekrar edelim, iki bin yirmi dört yılı belki de tüm zamanların en parlak getirisini yaşatacak bir yıl olarak karşımıza çıkacak. Şimdi bunu söylerken bu size sakın şöyle gelmesin. Yani artık bir daha altın düşmeyecek, hep yükselecek. Arkadaşlar hiçbir şey sonsuza kadar yükselmez. Hiçbir şey de sonsuza kadar düşmez. Bir yerlerde mutlaka düşüyorsa bir enstrüman bir yerlerden yükselecektir. Tabanını bulacaktır. Yükselirken de bir yerlerde düzeltme olacaktır. Birileri kar realizasyonu yapacaktır. Mutlaka olacak. Yani böyle sırf yukarı giden bir altın düşünmeyin. Arada düzeltmeler olacaktır. Fakat yön yukarı. Gram altında daha iki bin beş yüz iki bin altı yüz T L'leri iki bin yirmi dört yılında göreceğiz. Çünkü hem ons tarafından beslenen bir gram altın var hem de dolar T L tarafından beslenen bir gram altın var. Dolar T L demişken yirmi dokuz lira kırk beş kuruş şu anda dolar T L kuru. Biraz vites yükselttiler. Biraz daha hızlı yükseliyor dolar T L kuru. Ee, burada da büyük ihtimalle işte o ima edilen e, seviye ortala, orta vadeli program çerçevesinde yirmi dokuz seksen, yirmi dokuz seksen beş, otuzun altında bir yerlerde kapatacak bir dolar T L kuru göreceğiz. Dolar T L ile ilgili beklentilerimiz ne diye soracak olursanız otuz iki otuz üçler seviyesinde bir seçim fiyatlaması bekliyorum. Daha sonrasında otuz altı otuz sekiz, daha sonrasında da kırk ve üzeri bantlarda seyredecek bir dolar T L kuru göreceğiz. Ve bu fiyatlar seçimden sonra yabancı sermayenin girişi, doların bollaşması, dövizin bollaşması ile birlikte otuz otuz beş bandında dengelenecek bir dolar T L kuru görmeyi bekliyorum yatırım tavsiyesi olmadan arkadaşlar. Bir miktar videonun başında borsadan bahsettik. Borsa dediğim gibi yedi bin üç yüz doksan altı puandan yüzde bir nokta seksen yedi yükselişle günü kapattı. Her zaman söylediğimiz o umut vardı ya, hani borsa işte yedi bin iki yüzden yedi bin iki yüzlü seviyelerden e, tepki alımlarıyla birlikte yukarı yönlü hareket edecek ve e, çok kısa sürede iki bin yirmi dördün başından itibaren sekiz bin yüzler seviyesini geçerek dokuz binleri belki de on binleri seçime kadar görecek demiştik. Burada da yine altında söylediğimiz gibi sürekli yükseliş beklememek gerekiyor. İnişli çıkışlı, işte bazen çıkacak bazen düşecek. Fakat ibre yukarı yönlü olduğu için e, kazandırmaya devam edecek. Ama mutlaka belli zamanlarda kar realizasyonları olacak. Benim düşüncem, az önce söyledim, daha önceki videolarımda da söylüyorum. Seçimden sonra bir e, dolar T L kurunda sert yükseliş bekliyoruz ya yabancı sermaye girsin diye. İşte bu yabancı sermayenin girişine paralel olarak borsada da sert bir düzeltme olabilir. Yani Bunun için olabilir. Yabancı sermaye girerken daha cazip hale gelmek için. Nedir? Yine videomun aralarında söylemiştim. Dolar T L kuru yükseliyor. Dolarımı bozduruyorum. Daha fazla T L alıyorum. O arada borsada düşmüş oluyor T L bazında. Daha çok hisse senedi ve T L varlıklar almış oluyorum. Yani işin matematiği böyle. Bu yönde düşünür. Eğer ki hareketlerimizi bu yönde yaparsak, yatırımlarımızı, düşüncelerimizi bu yönde hareket ettirirsek, biraz olabilecekleri kafamızda kurgularsak, inanın arkadaşlar bu konuda daha da başarılı oluruz. Ben videolarımda bunu anlatıyorum ve anlatmaya devam edeceğim. Benim amacım hem kendi elimde bulundurduğum birikimimi hem de bu birikimlerimi nasıl değerlendirdiğimi anlatırken sizlere de bir derece faydalı olabilmek. Benim tek amacım bu. Ve bunun böyle olabilmesi için de benim sizden bir ricam var. Kendi menfaatiniz için lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü eğer ne kadar çok beğeni olursa, işte olumlu yorumlarınız olursa ve videom ne kadar çok izlenirse e, içimizden bizim de daha çok video yapmak, daha çok araştırma yapmak ve daha çok katkı sağlamak geliyor. Bu yüzden desteklerinizi e, bekliyorum. Lütfen ihmal etmeyin. Birlikte daha karlı günlere ulaşacağımıza inanıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.